Arkadaşlar herkese merhaba, ben Emir Çakır. İlk defa böyle bir video ile karşınızdayım dostlar. Valla e, ne diyeceğimi bilemiyorum. bir K aboneye ulaşmamızda şu ana kadar e, bana abone olan, destek olan, izleyen, e, beğenen, like atan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Valla e, bu yolculuğumuzda bir K abone olmak yolculuğumuzda gerçekten her şey çok güzeldi. Twitch yayınlarımız biliyorsunuz her gün saat dörtten e, şey beşten dokuza devam ediyor. Her gün on altı sıfır sıfırda da YouTube'a video atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ki böyle de gidecek. bir K abone inşallah on bin abonelere, yirmi bin abonelere, yüz bin abonelere, milyonlara kadar gidecek arkadaşlar. Benim inancım tam. Sizin gibi güzel bir kitlem olduğu için arkadaşlar tekrardan çok teşekkür ederim. Çünkü e, benim kitlem, yani benim yorumlarıma e, güzel yorum atanlara, kötü yorum atanlara da var değineceğim. E, güzel yorum atanlar, gerçekten beni destekleyenler hiçbir yerde beni utandırmıyor arkadaşlar. Gerçekten bu konuda çok mutluyum. Yayınlarıma geliyor. E, Hiç, hiçbir yerde küfür ettiğini görmüyorum. Herhangi bir oyunumuza girdiğimizde ya da izleyici oyunları tarzı bir şeyler yaptığımızda e, çok her şey saygılı, sevgili, işte gayet güzel, her şey tadında oluyor arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum, gerçekten e, sizleri çok seviyorum. Bu yolda bende destek olduğunuz ve bu yolda e, bizim kanalımızı beraber büyüttüğümüz için çok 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 teşekkür ederim diyorum. Kötü yorum yapanlara da <laughs> kötü yorum yapanlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar biz yorumun her türlüsüne açığız ve yorumun her türlüsünü de kabul et, e, eden biriyiz ki YouTube yorumlarının altına elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Yani her yoruma, e, imki-, her yorum zaten beğeniyorum. Mümkün olduğu kadar da cevap veriyorum. Zaten küfürlü yorumlara arkadaşlar ben buna çok üzülüyorum. Çünkü işte bana e, şu senden daha iyi, bu senden daha kötü, sen böyle kötüsün, sen şöyle e, leşsin falan filan. Ya bunlar, bunlar YouTube'un altına geliyor. Ancak küfürlü yorum yapanlar küfürlü yorum yaptıkları için, yani A ve Q harfini yan yana getirseler dahi YouTube onları arkadaşlar e, topluluk kurallarına aykırı olduğu için kabul etmiyor. Yani ya da bunun açmanın bir yöntemi varsa, çünkü bakıyorum bazı insanların altında bayağı bildiğin küfür falan etmişler. Bunun açmanın bir yöntemi varsa bana gösterin, çünkü ben e, gerçekten kimsenin yorumunu kaldırmak istemiyorum. Çünkü bu sefer de şöyle bir e, olayla karşılaşmak istemiyorum. Aa bak kötü yorumları siliyor işte e, gibi bir olayla karşılaşmak istemiyorum arkadaşlar. Biz gerçekten yorumun her türlüsüne açığız. Saygı sevgi çerçevesi içerisinde olduğu sürece tabii. Yani küfürlü yorumları e, dediğim gibi kaldırmasam da e, cevap dahi vermem. E, bu da ayrı bir konudur. Ee, videoların devamı gelecek. Yorumlarda bana belirttiğiniz videoları elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Çünkü kitlenin ne istediğine, sizlerin ne istediğinize gerçekten önem veriyorum ki e, birçok izleyici de fark etmiştir. Çoğunu arkadaşlar, yapacağım içeriklerin çoğunu kendi aklıma gelmediği sürece yorumlardan alıyorum ki insanların görmek istedikleri şeyleri yapayım.
Çok da uzun tutmak istemiyorum. Bu e, kısa bir teşekkür videosu. Aynı zamanda bin abone özel videomuz oldu arkadaşlar. İnşallah bunun on binli, yirmi binli, otuz binli e, yine aynı şekilde yaparız. Aynı şekilde teşekkür ederiz. Daha farklı bir içerik de yaparız gerçekten. Bunun e, çekilişlerini de yaparız. İşte ne bileyim e, turnuvalısını da yaparız arkadaşlar. Yani elimizden geldiğince her türlü şeyi yaparız dostlar. Bana tekrardan söylüyorum, şu ana kadar yorum yapmış, abone olmuş, destek vermiş, videolarımı izlemiş herkese çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Gerçekten e, ilerleyişimiz de çok güzel devam ediyor. Siz burada beni desteklediğiniz sürece, siz benim videolarımı izlediğiniz sürece arkadaşlar ben elimden geldiğince burada olacağım ve elimden geldiğince her gün video atmaya devam edeceğim ki <laughs> hiçbir gün aksatmamaya da çok özen gösteriyorum. Gerçekten çok çabalıyorum. Ee, yalnızca teşekkür etmek benim için yeterli. Ee, bu videoda işte like atın, abone olun e, veyahut farklı bir şey söylemeyeceğim. Çünkü siz gayet elinizden gelen her şeyi şu saate kadar yaptınız. Sadece teşekkür ederim diyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz.